Hayatınızda şöyle bir geriye dönüp baktığınızda, ah keşke o anı silebilsem dediğiniz oldu mu hiç? Her şeyin bambaşka olacağı o tek bir an. Peki ya o anı gerçekten değiştirebilseydiniz? İşte bugün tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Mobius romanının akıl almaz dünyasına dalıyoruz. Hem bir bilim kurgu hem de nefes kesen bir gerilim. Hazır olun.
İşte bu söz, bugün konuşacağımız hikayenin tam da özeti. İkinci şanslar, imkansız seçimler ve o tek bir anın getirebilecekleri ya da götürebilecekleri üzerine bir hikaye bu. O anı değiştirmeye kalkmanın bedeli ne olabilir? Gelin hep beraber görelim.
Peki, bizi neler bekliyor? Önce Caleb'in nasıl dibe vurduğuna bakacağız. Sonra Mobius adında gizemli bir şirketle tanışacağız. Oradan çoklu dünyalar teorisi gibi akıl almaz konulara dalıp Caleb'in trajedisini ve nihayetinde yaptığı o inanılmaz fedakarlığı göreceğiz.
Her şeyin başında kahramanımız Caleb Bachman var. Wall Street'te herkesin korktuğu başarılı bir adamken bir anda yaptığı tek bir hamleyle sektörde kimsenin yüzüne bakmadığı, iş bulamayan birine dönüşüyor. Kelimenin tam anlamıyla dibe vurmuş durumda.
Ama bu düşüş bir kaza falan değil. Hayır hayır, Caleb bunu tamamen kendi kendine yaptı. Anonim bir hesap açıp, çalıştığı yatırım fonunun portföyündeki tam iki yüz şirketin maaş bilgilerini, yani kimin ne kadar kazandığını, her şeyi ortaya döktü. E doğal olarak da tüm sektörün düşmanı haline geldi.
İşte tam bu çaresizlik anında sahneye Jim adında gizemli bir melek yatırımcı çıkıyor. Ama bu alanda bir tuhaflık var. Sanki Caleb'in ne kadar çaresiz olduğunu herkesten, hatta kendisinden bile daha iyi biliyor. Ve ona diyor ki, senin için geriye tek bir seçenek kaldı.
Ve işte o tek seçenek. Jim, Caleb'i Mobius adında bir şirkete yönlendiriyor. Ama bu şirket o kadar tuhaf ki Caleb ilk başta bunun bir şaka olduğunu düşünüyor. Burası hikayenin tamamen yön değiştirdiği yer.
Şirketi yönetenlere bir bakın. Biri Andy, yirmi iki yaşında, yerinde duramayan, sürekli konuşan genç bir C E O. İş görüşmesini bile çatıda yapıyor. Diğeri ise Rowan. Tam bir punk rock dehası, tek kelime konuşmuyor, sadece kodlarla anlaşıyor. Andy şirketin görünen yüzüyse Rowan da her şeyin arkasındaki asıl beyin.
Ve Caleb, bu tuhaf ikilinin kurduğu döküntü bir apartman dairesinde bayat pizza kokuları içinde çalışan şirkette finans direktörü olmayı kabul ediyor. Neden mi? Çünkü başka hiçbir şansı yok. Nereye bulaştığından ise zerre kadar haberi yok.
Peki, gelelim asıl soruya. Bu garip şirket ne iş yapıyor? İşte şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü hikaye buradan itibaren bildiğimiz her şeyi sorgulatan sert bir bilim kurguya dönüşüyor.
Mobius'un yaptığı şey geleceği tahmin etmek değil. Hayır, çok daha fazlası. Olası gelecekleri, paralel evrenleri canlı canlı gözlemlemek. İkisinin arasında dağlar kadar fark var, inanın bana.
Andy, teknolojiyi şöyle basit bir örnekle açıklıyor. Düşünün, elinizde iki kutu var. Birinde doksan dokuz beyaz, bir siyah, diğerinde doksan dokuz siyah, bir beyaz misket var. Beyaz bir misket çektiniz. Hangi kutudan geldiğini kesin olarak bilemezsiniz, değil mi? İşte Mobius cihazı, diğer paralel evrenlerde ne olduğunu size göstererek sizin hangi kutunun olduğu gerçeklikte bulunduğunuzu kesin olarak söylüyor. Yani belirsizliği ortadan kaldırıyor.
Bu inanılmaz teknolojinin arkasındaki bilimsel temeli ise çoklu dünyalar teorisi. Yani attığımız her adımda, verdiğimiz her kararda evrenin bölündüğünü ve sonsuz sayıda paralel gerçekliğin aynı anda var olduğunu söyleyen teori. Ve Mobius işte o gerçekliklere açılan bir pencere bulmuş.
İyi de bir finans uzmanı olan Caleb neden geleceği görmeye bu kadar takıntılı? Onu bu tuhaf şirkete ve teknolojiye çeken şey ne? Cevap, Caleb'ın her gününü bir kabusa çeviren, yürek parçalayan bir trajedide gizli.
Anlıyoruz ki Caleb'ın derdi ne para ne de kariyer. Onu ayakta tutan tek bir umut var. Hayatının en korkunç anına geri dönüp o anı silmek. Şimdi size soruyorum. En büyük pişmanlığınızı yok etmek için neleri göze alırdınız?
Yani olay sadece bir kayıp acısı değil, çok daha derinde, ruhunu kemiren, dayanılmaz bir suçluluk duygusu var. Caleb, o gün işiyle o kadar meşguldü ki, o bir saniyelik dikkatsizliğinin oğlunun hayatına mal olduğuna inanıyor ve bu yükle yaşıyor. İşte bu nokta bizi en başa, Caleb'i bu yola sokan o gizemli yatırımcıya, Jim Taylor'a geri götürüyor. Hatırladınız mı? Hani her şeyi biliyor gibiydi. Ve işte kitabın en büyük bombası patlıyor. O gizemli yatırımcı Jim aslında Caleb'in kendisi. Evet, yanlış duymadınız. Gelecekten defalarca geçmişe dönüp oğlunu kurtarmaya çalışan ama her seferinde başarısız olan yaşlanmış, yorulmuş bir versiyonu.
Çünkü bu bir döngü, tam bir trajik döngü. Bir versiyonu geri gelip Seth'i araba kazasından kurtarıyor ama Seth bu sefer de evde düşüp ölüyor. Bir sonraki versiyonu evi tamamen güvenli hale getiriyor, Seth başka bir kazada can veriyor. Ne yaparlarsa yapsınlar sonucu değişmiyor. Çünkü asıl sorunu, yani hastalığın kendisini değil, sadece belirtilerini tedavi etmeye çalışıyorlar.
İşte bu sonu gelmeyen başarısızlık döngüsü bizim Caleb'imizi, yani hikayenin başındaki Caleb'i korkunç ama bir o kadar da net bir gerçeği görmeye itiyor.
Sonunda anlıyor ki sorun ne araba, ne banyodaki lavabo, ne de başka bir kaza. Sorun kendisi. Dikkati sürekli işinde olan, ihmalkar, kariyer takıntılı bir baba olarak o var olduğu sürece oğlu Seth'in kaderi hep aynı olacak.
Asıl değiştirilmesi gereken değişken kendisi.
Ve aklına inanılmaz radikal bir plan geliyor. Oğlunu bir kazadan kurtarmak değil, oğlunu bizzat kendisinden kurtarmak. Tehlikenin kaynağı olmaktan çıkıp çözümün ta kendisi haline gelmek.
Ve o an geldiğinde, kazadan saniyeler önce metro platformunda duran geçmişteki kendini hızla gelen trenin önüne itiyor. O andan itibaren kendi varlığını o zaman çizgisinden tamamen siliyor. Bir babanın çocuğu için yapabileceği en büyük, en nihai fedakarlık bu olsa gerek.
Ve aradan tam yirmi dokuz yıl geçiyor. Bu fedakarlığın sonucunu görmek için geleceğe, yeni bir gerçekliğe atlıyoruz. Bu yeni gerçeklikte Seth hayatta, sağlıklı, mutlu ve annesi tarafından büyütülmüş. Babasını ise hiç tanımamış, onu kendini bir saldırgandan kurtarmak için feda eden bir kahraman olarak biliyor. Caleb, oğluna bir hayat vermek için kendi hayatından vazgeçti. Peki geçmişi değiştirmeye değer miydi? Sanırım bu hikaye en büyük bedelin bazen kendimizden vazgeçmek olabileceğini gösteriyor.